X, M ve Y, N iyonlarının elektron değişimleri yukarıda verilmiştir. Buna göre M ve N değerleri kaçtır diyor. Şöyle incelediğimiz zaman şu tepkimeden ne anlıyoruz? Ee, X, M iyonu iki elektron vermiş ve artı iki yüklü hale geçmiş. O zaman buradaki M'in e, sıfır olduğunu anlamamız lazım. Ya da pratik olarak şöyle düşünebilirsiniz. Kimyasal tepkimelerde toplam yük dengesinin de sağlanması lazım. Artı iki, eksi iki daha sıfıra eşit olması lazım. Dolayısıyla M burada sıfırdır. Bakıyoruz sağda artı iki yük var. Solda da ne var? Eksi üç yük var. O halde burada N kaç olmalı? E, artı beş olmalı ki, artı beş olmalı ki üç tane, yani eksi üç ile topladığımız zaman artı beş, eksi üç tane ne yapsın? Artı iki eşit çıksın. Ya da şöyle düşünürüz. Ee, ne yapmış? Elimizde bir iyon var. üç tane elektron alarak artı iki yüklü hale geliyor. Yani dışarıdan üç elektron aldığımız zaman ancak artı iki yüklü hale dönüşüyor. O zaman bunun artı beş olması gerekir. Doğru cevabımız A seçeneği olur. X A kırk atomunun proton sayısı nötron sayısına eşittir. Atomunun proton sayısı nötron sayısına eşittir. Y B yirmi üç atomunda ise nötron sayısı proton sayısından üç fazladır. Buna göre A B kaçtır? O halde yerlerini yazarsak nötron sayısı proton sayısı eşit olduğuna göre o da A'dır. iki A eşittir kırk ise buradan A ne çıkar? yirmi. İkincisi için ne diyor bize? Nötron sayısı üç fazla olduğuna göre B artı üç, yani B proton sayısı B artı üç nötron sayısının toplamı yirmi üç imiş. iki B eşittir. O zaman burası ne olur? yirmi. B eşittir on çıkar. A ile B'nin toplamı o zaman kaç olur? Ee, otuz olur. Cevabımız B seçeneği. X, Y atomlarının atom ve kütle numaraları verilmiştir. Y atomunun proton sayısı nötron sayısına eşit olduğuna göre X atomunun kütle numarası kaçtır? E, biz burada Y atomundan faydalanarak ne yapabiliriz? A değerini bulabiliriz. Bize diyor ki Y'nin proton sayısı nötron sayısına eşit. Yani o zaman altı A eşittir altmış altı, A eşittir burada ne çıkar? on bir çıkar. A'yı on bir olarak bulduk. Sonra X atomunun kütle numarası bize soruluyor. O halde X atomunun kütle numarası iki artı bir. O halde burada ne yaparız? iki çarpı on bir artı birden ne çıkar burası? yirmi üç çıkar X'in kütle numarası.
Doğru cevabımız B seçeneği olur. Silisyum ve fosfor atomlarının nükleon sayıları eşittir. Buna göre ifadelerinin hangileri doğrudur? Silisyumun proton sayısı on dört olarak verilmiş. Fosforun proton sayısı on beş. O zaman nötron sayısı kaçtır? on altı. Nükleon sayısı demek neydi? Çekirdekte bulunan toplam tanecikler. O halde silisyumun da nükleon sayısı fosfor eşitse o da otuz birdir. Silisyumun da nötron sayısını on yedi olarak buluruz. Diyor ki silisyumun kütle numarası otuz birdir. Doğru. Silisyum ve e, fosfor atomları izotondur. Bakıyoruz nötron sayıları farklı. O yüzden olamaz. Silisyum ve fosfor atomlarının elektron sayılarının toplamı otuz birdir. Atomların dediği için bakıyorum bunun on dört tane elektronu var. Bunun da on beş var. Toplarsak ikisini yirmi dokuz yapar. O zaman bu da hatalı. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Potasyum artı iyonunda proton sayısı, nötron sayısı ve elektron sayısı arasındaki ilişki hangisinde doğru verilmiştir diyor. Hemen yazalım. Potasyum artı bir yüklü ise kütle numarası otuz dokuz, e, atom numarası on dokuz ise elektron sayısı on sekizdir e, ve nötron sayısı da yirmidir. O zaman burada görüyoruz nötron sayısı büyüktür. Proton sayısından, o da büyüktür elektron sayısından. O halde nötron, proton ve elektron, yani cevap C seçeneği olur. Bir tane amonyak molekülündeki toplam elektron sayısı kaçtır diyor. Hemen şöyle yazalım. Amonyak molekülünü şöyle yazalım. Evet. Bunu şöyle parantez içerisine alalım ki göstermiş olalım. Evet. Elektron sayılarını. Şimdi bakıyoruz. Bir azot atomunun kaç tane elektronu var? yedi tane elektronu var. Hidrojenin kaç tane elektronu var? Bir tane var. O halde amonyak molekülünde azottan yedi elektron geliyor. Hidrojenden de üç elektron geliyor. üç ile biri çarptığımız zaman o zaman toplam burada on tane elektron vardır deriz. Doğru cevabımız B seçeneği olur.